Kıymetli hemşerilerim, Yeşil Vadi üç katlı köprülü kavşakta ve bağlantısı olan altı kilometre yol çalışmamız aralıksız bir şekilde devam ediyor. Şu anda kodlama çalışmalarımızı tamamladık. Yeşil Vadi Bulvarı üzerinde asfaltlama çalışmamız devam ediyor. Yolumuz o kadar geniş ve uzun ki kırk gün boyunca üç tane finişlerle gördüğünüz gibi asfaltlama çalışması yapıyoruz. Yine söz verdiğimiz gibi İnşallah bu ay sonunda bu yolumuzu ve köprülü kavşağımızı siz kıymetli hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Rabbim şimdiden kolaylık versin diyorum. Yolumuzun ve kavşağımızın şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.